Sorarken zaten öyle bir güzelleme yapıyor ki sanki Paris Saint Germain'le oynadı Fenerbahçe. Çok güzel savundunuz. İki tane orta sahamızda göbek kapattınız. Ya haberi yok galiba. elli bin kişi de kendi evinde ve kaza, hani kazanırsan avantajlı olacaksın. Şimdi avantaj yüzde kırk beşe elli beş Benfica'ya geçti.
Hı hı.
Gerçekçi olmak gerekirse. Eğer orada savunma üzerinden konuşursak ve övgüler yağdırsak savunmaya eyvallah. Ama devamlı şu soru olacak. Diyecek ki savunduk da pozisyonumuzda hani daha etkin olması gerekmiyor mu? Bir, ikinci soru şu olacak. Ya hocam siz niye ikide bir maç bitmeden içeri giriyorsunuz? Hani bir tane girdin, bir tane daha girdin. Görmediğimiz en az üç dört kez daha girdin. Bir antrenör beş dakika, dört dakika kala girer mi içeri Allah aşkına? Bir tane bir yerde yazmışlardı.
İlk yarıda.
Galatasaray Kupa maçında da Szymański'nin de golünü görememişti. iki bir olmuştu ya, o zaman da onu görememişti. kırk birde İzmir'de içeri girdi. kırk yedide gitti maç, iki dakika uzattı. Bugün de yine dokuz, son dakikalarda içeri girdi.
İlk yarının son dakikalarında.
Ben yani hani acaba diyorum bir şey mi yapacak diyorsun. Aynı <laughs> devam ediyor yani. Bir değişiklik yapacak, önce hazırlık yapacak. Bilmiyorum açıkçası, bu soruları bekliyorum ben. Yok çift ön liberoyla onları kapattım, bunları kapattım. Benfica istediğini aldı gitti. Biz niye az pozisyona girdik değerli hocam diyeceksiniz.
Onu da söyledi hocam. Yani bir taraf beraberliği oynadı, bir taraf da kazanmayı oynadı. Beraberliği oynayan istediğini aldı gibi bir cümlesi var Mourinho'nun.
E şimdi hayır. Hayır ben biliyorum, onu okudum da ayrıca diyorum zaten istediğini al, almadı demiyorum ben Benfica'nın. Sen istediğini alamadın.
Evet.
İstediğini alman için de hücum organizasyonu duran toptan başka bir silahın görmüyorum ben Fenerbahçe'nin. Şimdi rakip bugün antrenörlerin de işaret ettiği gibi normal dörtlü oynarken on kişi kalınca beş dedi, üç, bir dedi. Yani beş savunma, üç stoper, üç merkez, bir dedi. Kim gibi? Göztepe gibi. Göztepe maçın tamamında benim söylemek istediğim şu. Üçlü savunma oynuyor. Kenardaki oyuncular da beş. Fenerbahçe'de maça başladı. Rakip temaslı oynuyor. Göztepe savunması, benfica savunması da temaslı oynuyor. Ama sen iki tane santrfor oynuyorsun. İki santrforun da üç stoperden ikisi paylaşıyor. Bir oyuncu Wellington Göztepe'de atıyorum. Bugün de oyunun son bölümünde Otamendi diyelim ki boşta kalıyor.
Evet.
Bir de rakibin iki ön orta sahası var mı? Sen buraya Talisca'yı da soktun mu? Şimdi o ne isterse onu yaptın Göztepe. Benfica ne isterse onu yapıyorsun. Onu söylemek istiyorum. Sen savunmada takdire şayan bir e, görüntü ben görüyorum. Feyenoord maçı dahil ediyorum buna. Feyenoord maçında da ta, ilk ilk maçta da bakın maçı kötü başladı ama pozisyon fazla vermedi.
İkinci maçı da.
Ya İrfan Can'a bak ne top oynadı kaleci dedik mi demedik.
Rövanşta her şeye rağmen dirilerdi savunma. Bugün de Benfica'ya e, iyi bir takıma karşı pozisyon vermediler. Biz pozisyonu vermediler üzerinden gidersek sürekli tur gider. Şampiyonlar Ligi çalmaz şeyde ne yapalım oldu dersin. Olmaz.
Hocam şu cümleyi de
Benfica bizim eleyebileceğimiz bir takım. Bizim bugün en az üç dört tane duran top dışında pozisyon bulmamız gerekiyordu. Göztepe maçının uzun altmış birden sonraki bugün de son yirmi dakikası on bir ona önünde Fenerbahçe'nin duran top dışında da bıraktım ilk altmış ve yetmiş dakikayı iki maçta. Daha fazla akış akan oyunda pozisyon bulması gerektiğini düşünüyorum. Bu da problem.
şöyle demiş e, kırmızı karttan sonra, görünmeyen faullerle ve hakemin birçok faul çalmasıyla on kişi kaldıktan sonra oyunu iyi idare ettiler.
Çok doğru söylüyor. Bak Mourinho'ya çok katılıyorum. Hakem doğru bir kararla ikinci sarıdan attı. Ben sevmem böyle cümleleri. on bir on oynamak zordur filan. Hani on bir kişi kalıp gol atamayanlar yalan. on bir onu çok isterim ben. Bir eksik kalsın rakip de on bir on oynamak. Fakat bu tip hakemler olduğu zaman uluslararası bir hakem, Alman bu hakem.
Zannediyorum hocam. Alman, evet.
sıfır sıfır bitsin diye, bak Mourinho cin gibi tabii. Bu konuları iyi biliyor bak Allah var ya.
Siebert, evet.
Evet. Şimdi mesela çok kısa dört dakika uzar mı maç? Mümkün değil. Bu maç en az altı dakika uzaması lazım. dört dakika hemen bitiriverdi maçı. Bu maç normal şartlarda bu kadar oyuncu değişikliği bir. Kırmızı kart iki. Bir ara gittiler su falan içtiler biliyorsun. Su falan da bir şey oldu, sakatlık falan oldu.
Evet.
Bu maç dört, bu niye biliyor musun? on bire on, ikinci, yani kırmızı kart dört dakikası. Yani
Son anlarda bir saha karıştı Antonio Silva ile.
artı Brown işte kafam burada ne karambol oldu.
Evet.
Ama hakem orada bile öyle bir ayarlıyor ki mesela oynatıyor, tık faulü çalıyor. Maçı bitirmek istiyor artık. Görüyorum o hakemi. sıfır sıfıra. Mourinho tabii bu işleri iyi biliyor. Ee, hake, hakemin geleceğim.
Hocam bu arada istatistikleri de isterseniz.
Hakemin isteği on bir ondan sonra ucuz düdüklerle avantajı oyna. Hatta Benfica lehine dahi avantajı oynatmadı. Oyun yeter ki dursun istedi ve dört dakika gibi komik bir şey koyarak bitirdi maçı. İstatistikler aslında çok şey söylüyor.
Çok faul var hocam.
İlk yarıda kafa kafaya giden oyun. Bu özellikle oyunun sonlarında daha da artmıştır. Benim söylemek istediğim şu, sevgili izleyiciler. Benim kendi evimde on bir Göztepe maçını da çıkarın lütfen rica edeceğim. Göztepe maçının istatistiğinde neyi çıkarın biliyor musunuz? Sadece şunu çıkarın. Ya Fenerbahçe takımı sıfır otuz dört oynar mı Allah aşkına ya?
Gol beklentisi
Bunun da yirmi dakikası, yirmi beş dakikası, dört dakikayla birlikte yirmi dört dakikası sıfır otuz dört.
on kişiye karşı oynadı.
sıfır otuz dört. Ben hani pozisyon yok diye ben bu dengeleri bilmiyorum. Fakat şu Fenerbahçe takımının Kadıköy'de bu coşkulu iki maçtır tekrar geri dönen taraftarıyla bu kadar sert oynadığım bir maçta, sıkı oynadığım, temaslı oynadığım maçta. Fakat tabii şu da ilginç yani. Fauller nerede?
on sekize on altı faul hocam.
Şimdi tabii Şampiyonlar Ligi gibi bir işi, on adam sert oyuncular. Ama Fenerbahçe de sertlikle cevap vermiş ama kart sayısından da belli.
Evet.
Bakın kaç abi?
Bu Göztepe maçı. bir doksan ikiye sıfır elli beş hocam.
Bu gol bir doksan iki. Nerede bir doksan? Biz başka bir maç mı seyrettik ya? Fenerbahçe Göztepe maçı mı bu? Göz... Biz demedik mi kaleye tutan kaç şut var?
Hocam
Bir tane var.
şutlar
Ha bir tane penaltı.
on ikide bir hocam, evet.
Bir bir yani bir doksan iki ben başka mı kaleci Göztepe'nin havada uçtu karadan kaç efendim?
bir doksan iki biraz ilginç olmuş. sıfır nokta on altıymış penaltıdan, e, kırmızı karttan sonra sıfır nokta on altı gol beklentisi Fenerbahçe'nin.
Kaçmış? Önce sıfır on altı on bir on bir oynanırken mi?
Den sonra.
sıfır on altı mı?
Evet.
on bire ondan sonra mı sıfır on altı?
Kırmızı karttan sonra sıfır nokta on iki.
Evet.
on altı değil, düzeltiyorum, özür dilerim.
Değil, değildir, değildir, değildir. sıfır on iki değildir canım. Peki kırmızı karttan sonra daha mı azalmış şeyin önce? Daha hiç mi girmiyorlarmış?
Daha yüksek muhtemelen.
Yani, efendim? Yani kır...
bir doksan iki bence de e,
Yok bu yanlış bir şey bence. bir doksanı benim bilmediğim bir şey varsa bilmiyorum. Kaleye bir tane top gitmiş o da penaltıda. bir doksan iki nereden?
başka da yok.
Bu yanlış. Geçen sene <laughs> Göztepe maçı olmasın bu.
İsabetli.
Ya kaleye bir tane top tuttu.
Evet.
Bu ne? Gol beklentisi bir doksan iki var. ikiye yakın yani öyle mi? Yani bugünkü mesela daha fazla öyle mi? Bugün, yani bu maç bugünkü maçtan daha mı fazlaymış?
Zaten yani hocam on ikide iki isabetli de e, Göztepe sıfır elli beş.
Eğer bir doksan iki ile oynadıysa ben maçı seyretmedim.
Daha
Başka bir şey seyrettim. Tekrar o zaman buraya dönelim.
evet, bizim maça dönelim tekrar.
Fenerbahçe'nin on bir on maçtan bence bugünkü maçtan dönelim. Benim futbol aklıma sıfır otuz dört bile değildi İzmir'de. Bak, İzmir'de sıfır otuz dört dahi değildi. Bu nereden çıktı onu anlamadım.
Evet.
Bir maçta ev sahibi olarak sıfır otuz dörtte Jose Mourinho'nun en çok katıldığım konu savunmada evet çok iyi savunduk. Rakibi pozisyon vermedik. Hakem özellikle son bölümde on bir ondan sonra oyuncu attıktan sonra maçı idare etti. Berabere bitirmeye getiriyor aslında. Doğru söylüyor hoca. Ama e, açıkçası şunu söyleyeyim. Korner Fenerbahçe dört tane mi atmış bugün?
Evet.
bir, iki. Zaten son bölümde üç dört tane attı ya Fenerbahçe. Burada bir hata olmasın. Ben, bende bir de hata olabilir gözlemimde. Yani Göztepe Fenerbahçe maçında bir doksan iki Fenerbahçe İzmir'de yani gol beklentisi olduysa tuhaf yani.
Kornerlerde herhalde yoktur hocam. Ama
Bence İzmir'de bu kadar bile olmadı.
sıfır nokta otuz dört bile.
Evet, Fenerbahçe Benfica maçında sıfır otuz dörtlü bitirmeye hakkı yoktur. Hücum anlamında. Ama rakibin buna hakkı vardır. Fenerbahçe'nin Benfica gibi takıma pozisyon vermeyerek benim söylediğim top rakipteyken müthiş. Kuvvetli, sert.
Savunma anlamında etkili.
Çok güzel tabii, çok güzel kayıyorlar oyuncular. Sertler, sıkılar. Kora kora oynuyorlar. Mücadele muazzam. Ama oyun yok.
Ama üçüncü bölgede oyun yok.
Oyun yok. Hadi duran top geldi mi işte şimdi Skriniar geldi vuracak kapıya. Hadi bakalım El Nesri. E ne yapayım? Ceza sahasına Fred kaç kere ceza sahasına girdi? Alalım kadroyu.
on bir alalım.
Bu eğer biz bu sorunları konuşmazsak ben hayatta bardağın boş tarafına bakmam. Genel pozitif düşünürüm. Fenerbahçe, Fred, Amrabat, Szymański üçlüsü ceza sahasına kaç kere girdi İzmir'de? Şu ikisi bugün ceza sahasına kaç kere girdi içeride? Soru bak basit. İki tane orta saha.
İstatistiklere Mehdi bakabilir misin? Fred ve Amrabat'ın bireysel istatistik.
Hayır, yok yok hiç sayma hiç sayma. Amrabat da girmedi, Fred de girmediler. İzmir'de de girmediler, burada da girmediler. Şimdi Szymański biraz zorladı bugün karambollerde özellikle hani çarpıştı falan. O zorluyor hücumlarda. Pozisyonu gereği de zorluyor. Ama şimdi tabii gelelim oturalım. Benim e, futbol, çünkü bu istatistikler bazen yani benim kafamı da karıştırıyor açıkçası. Ve e, mesela iki tane transfer düşünüyor Fenerbahçe.
Ben de bakacağım hocam.
Birini aldı, Nene'yi aldı. Kanat oyuncusu olarak aldı. Bir de Kerem düşünülüyor.
Kerem de bir diğer isim.
Evet. O zaman o zaman şu anda arkamda olan sistemi unutacak herkes.
Ve bu maçta da oynadı.
Şu sistemde arkadaşlar alırsa Nene ve Kerem'e yer yok. Bu ne demek? Yanlış transfer demiyorum. Fenerbahçe oyun formatını değiştirecek demek. Ama bugüne kadar değiştirdi mi sezon başından itibaren Feyenoord maçı dahil değiştirmedi hocam.
Değiştirmedi. Hatta ilk defa bu kadar çok aynı oyuncuyla istikrarlı oynuyor herhalde.
Hayır, bir de istikrarlı kadroyla oynuyor.
Mourinho.
Bu orta sahayla üç maçtır oynuyor.
Kadro olarak. Evet.